Merhaba, ons altının yükselişi biraz durulmuş olarak gözüküyor ama bir bakış açısıyla anlatmak istediğim süreci söyleyeyim. Öncelikle bundan 2 yıl evvel ons altın 3500 dolar olarak anlattığım süreci hatırlayanlarınız olacaktır. Peki o zaman niye anlattım ve sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğini söylemiştim. Demiştim ki altının yükselişiyle birlikte piyasalarda bir kriz oluşabilme ihtimali yüksek demiştim. O zamandan öncesinde başlayan aslında süreç 3500 dolara bizi taşımadı. Ama şu anda görüyoruz ki bu işin yarısını tamamlamış oldular. Ama geç de olsa bunu tamamladıkları sürecin aslında hikayesini düşünmek lazım. O zamanki hikayede ekonomik krize yol açabilecek, finansal krize yol açabilecek bir altın yükselişiydi. 3500 dolar az değildi çünkü. Şimdi bakıyoruz 2750 dolara geldik. Dünyada Bitcoin yükseliyor. Diğer enstrümanların hepsi Amerikan borsaları yükselmiş durumda. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Peki altın neden yükseliyor? Şimdi jeopolitik riskler diyebiliriz. Onlar ortadan kalkmış durumda. Altın yine yükseliyor. O zaman ortada farklı bir şey var. Çünkü altında eğer güvenli liman mantığıyla yükseliyorsak ya bir kriz geliyordur, ya finansal kriz gelecektir ya da buna benzer bir kaotik ortam oluşacak demektir. Yoksa altının güvenli liman olmasını gerektirecek şu an dünyada oluşan bir durum var mı? Yok. Ama Çin'in yaptıkları var elbette. Çin ne yapıyor? Dünya ekonomisini tamamen değiştiriyor. Araba ürettiklerini gördüğünüz araba ürettikten sonra bütün otomotiv piyasasını değiştirdi. Kökünden değiştirdi. Şimdi aynısını bir başka sektöre yaptı. Bu sefer de yapay zeka sektörünün tamamen yapısını değiştirecek ön plana çıkan sonuçlar getirdi. Yani Çin dünya ekonomisini değiştiriyor. Peki bu değişim sonucu nereye varacak? Bilmiyoruz ama artık Amerika'nın aslında dünyadaki liderliği kayboluyor da olabilir. Bunu bilmek çok zor. Ama şunu bilmek lazım. Altının yükseliş bahanesi eğer gerçekten bir bahane ve burada aranan bir sonuç varsa bu ancak bir kaos olabilir ya da bir finansal kriz olabilir. Finansal kriz haricinde savaş sebebiyle yükselişin tamamlandığını düşünüyorum. Yani Trump tarafına baktığımızda barışı getirebilecekse o zaman aşağı yönlü hareketi beklemek mantıklıydı. Zaten süreci okurken de öyle okuyorum. Yani sadece grafiklere baktığımı düşünmeyin. Ama süreci okurken sonuçlara da bakıyorsunuz. Peki niye yükseliyor diye sorgulamak zorunda kaldığınız bir süreç oluyor. Peki niye yükseliyor? Gerçekten sormak lazım. Şu anda Fed'in faiz artış hızı yavaşlayacak. Mantıken ne olması lazım? Geri çekilmesi lazım. Savaşlar ve jeopolitik riskler azalıyor. Geri çekilmesi lazım. Mantığı ön plana sunuyoruz. Bakıyoruz DXY en tepe noktada geri çekilmesi lazım. Amerikan faizleri en yüksek noktada geri çekilmesi lazım. Demek ki burada daha farklı bir sorunla karşı karşıyayız ama görünmeyen bir soruna doğru gidiyoruz. En önemli konu, hatta bilinmeyen de zaten bu. Şimdi bu bilinmeyeni, ortada görünmeyeni ancak karşılaştığınız zaman sonucunu bilebilirsiniz. Belki piyasa oyuncuları bunu çok daha iyi görüyor olabilir ya da çok daha iyi okumuş olabilir ama şunu söylemek lazım. Burada en fazla yapılabilecek şey fırsat rakamı yakalayabilmektir. Evet, fırsat rakamı çıkmıyor. Sürekli yükseliş halinde. Sürekli her olayın bahanesine bakıyorsunuz, ons altın kendisini 2600 dolardan tutup 2750'ye geri atmış.
Demek ki burada farklı bir oyun planı olduğunu görmek lazım. Evet, bundan yıllar öncesinde söylediğimiz o 3500 dolar analizi gerçekleşiyor. Çok geç olmasına rağmen ama bir sonuç yok ortada. Sonuç finansal kriz yok ya da finansal krize doğru evriliyorsak bunun göstergelerinin başlangıcı gerekiyor. Şimdi Çin'in yaptığı bu hamleler buna sebebiyet mi verecek? Amerikan borsalarındaki çöküş bunun asıl sebebi mi? Önümüzdeki dönemde en çok dikkat etmemiz gereken konu bence bu olacak.